Arkadaşlar merhaba. Taşınabilir kendi yaptığım güç kaynağını sizlere tanıtmak istiyorum. Güç kaynağında ses sistemi, aydınlatma sistemi mevcuttur. Şöyle kısa bir tanıtmak istiyorum sizlere. Burada bir hoparlörüm var. Burada enerji düğmesi. Buradan akümüzün mevcut şarjını görebiliyoruz. İçinde ne kadar şarjının kaldığını. Burada iki tane USB çıkışımız var. USB çıkışıyla telefon ve harici, yani 12 voltla şarj edebileceğimiz tüm cihazlarımızla kullanabiliyoruz. Burada bir decoder'ımız, MP3 decoder'ımız var. Burada açmasını sağlayan bir aç kapa düğmemiz var.
The Bluetooth device is ready to pair.
Şu an aktif hale geldi. Telif hakkı yememek için müzik açamıyorum. Hemen şu kısmı göstereyim. Bu kısımda iki tane jack çıkışım, iki tane buraya enerji veren düğmeleri var. Aç kapa anahtarları. Hemen böyle kendi yapmış olduğum bir aydınlatma ampulüm var. Kafası jack girişli. 12 volt lamba, ev tipi duy. Hemen şöyle jackımı takıyorum. Jackımı taktıktan sonra anahtarı açıyorum. Gördüğünüz gibi yeterince bir aydınlık ediyor içeriği. Dediğim gibi şuradaki aç kapa düğmesinden istediğim zaman açıp istediğim zaman kapatabiliyorum. Bunun yapım aşamalarını size anlatmak istiyorum. Yapmak isteyenler için faydalı olabileceğini düşünüyorum. Hemen yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, karmaşık bir sistemmiş gibi gözükebilir ama çok basit bir sistem. Şimdi bu konuda size bilgi vereceğim. Bu sistemin aynısını yapabilmek için belli başlı bir malzemelere ihtiyacımız var. Bunun için size ben liste yaptım. Hemen şöyle listemi göstereyim. Bir 12 volt aküye ihtiyacımız var. 12 volt kablo, aç kapa anahtarlar, akü şarj göstergesi, klemens, havya takımı, duy, 12 volt lamba ve jacklara ihtiyacımız var. Tabi bu tercihlere göre arttırılabilir ve eksiltilebilir. Bunu nasıl yapabiliriz? Nereden şey yapabiliriz? Mesela akü şarj göstergesi. Biz akünün şarjını görmek istemiyoruz diyelim. Veya şu anki maliyetinin ne olduğunu bilmiyorum. Hemen şöyle şu parçayı bir bulayım.
Mesela şöyle bir şey de kullanılabilir. Telefonumuzu sadece şarj etsin. Artı eksi girişlerini buraya yapıp anlatacağım şekilde bunu da kullanabiliriz. Sadece akümüzde ne kadar ömrünün kaldığını, ne kadar şarjının kaldığını göremeyebiliriz. Eğer bu akü şarj göstergesini almazsa. Şu alternatif olarak kullanılabilir. Bunun yuvası açılır. Ona göre bağlantıları yapılıp bu da kullanılabilir. Klemens demişiz. Şurada klemenslerimiz var arkadaşlar. Hemen şöyle kameradan göstereyim. Yakından da tanıtayım. Burada bir 12 volt akü demiştik. Akümüz burada. 12 volt 7 amper. Kablolarımız 12 volta uyumlu 12 volt kablolarımız var. Aç kapa anahtarlarımız, az önce enerji verdiğimiz hem aydınlatma için hem enerji için hem dekoder için anahtarlarım var buralarda. Akü şarj göstergesi, dediğim gibi akü şarj göstergem var burada. Dediğim gibi onu kullanmak istemezseniz, sadece telefonumu şarj etsin diyorsanız veya işte 12 volt şarj çıkışı alayım diyorsanız şöyle bir şey de kullanabilirsiniz. Alternatif bunun çeşitleri de var, çoklu olanları da var, onları da kullanabilirsiniz. Diğer malzememiz klemens. Dediğim gibi bir eksi baram, eksi baram, bir artı baram var. Bunu kullanmaz. Tüm artıları bir yerde toplayıp bağlayabilirsiniz de. Tüm eksileri de bağlayıp bir yerde toplayabilirsiniz. Yani birbirine bağlayıp bantlayabilirsiniz de. Fakat ben bunları kullanmamın sebebi oluşabilecek. Mesela ampulümün artısı burada toplanıyor, bunun burada toplanıyor, ses kartının toplanıyor, dekoderımın toplanıyor. Bunlarda oluşabilecek arızalarda direkt yerinde müdahale. Yani şuradan şu lamba mı gitti? Hemen bunu söküp gerisine yenisini takıp artı eksilerini bağlayıp kullanabiliyorum. Avantajı o benim için. 12 volt lamba dedik. 12 volt lambayı ben internetten sipariş ettim. Marka olarak göstermeyeyim de. Yani şöyle bir şey. 12 volt 7 wattlık beyaz ampul, dönüştürülmüş bir lamba. Normalde üstünde 220 volt yazıyor. Görünebiliyor mu bilmiyorum. Evet. 240 volt yazıyor. Yani bu da internetten aldım bunu. Bunun yerine alternatif dediğim gibi şeyler de kullanılabilir. Elektron ilişkilerden alacağınız ledler. 12 volt şöyle küçük ledler var. Şerit ledler var. Kendiniz yapabileceğiniz böyle Yapabileceğiniz ampul çeşitlerine uygun. 12 volt tüm ledleri kullanabilirsiniz. Yani bunu kullanmanız şart değil. 12 volt olması yeterli. Beyaz veya renkli, istediğiniz tercihe göre değişir bu. Onu da kullanabilirsiniz. Duyu aldım. Normal ev tipi duyu. Jack girişini bağladım. Elektronikçiden bunları temin edebilirsiniz. Malzememizi tanıdık. Şimdi yapım aşamasına geçelim isterseniz. Burayı dikkatlice süreyi ileri almadan dinlemenizi istiyorum. Yani sizin için daha iyi olacaktır. Akümüzün kırmızı tarafı artıdır. Siyah tarafı eksidir. Şöyle burada bir jack akü şarj yeri yapmıştım. Şuradan görüyorsunuz. Şöyle bildiğiniz jack. Bir kablosunu artı, bunu şarj adaptörümüzün artı ve eksisine bakarak, artı ve eksisine bakarak artıya artıya, eksiye eksiye bağladığımızda akü şarj devresini tamamlamış oluyoruz. Ben adaptörümü şöyle göstereyim. 12 voltluk, şurada 6 volt ve 12 volta ayarlı kısmı var. 12 voltta şarj ediyoruz. Takıp prize taktığımda direkt güç kaynağımı şarj etmiş oluyorum. Yani kampa gideceğim zaman, uzun süreli bir yere gideceğim zaman yaklaşık 10-12 saat ışık alabiliyorum bundan. Işık performansı veriyor. Yani ses ve şarjda denemedim. Bu devreyi yaptıktan sonra hemen şöyle göstereyim. Şu devreyi şarj için yapıyoruz. Yani akümüzü şarj edebilmek için. Buraya kablolarımızı lehimledik. Burayı kapatmıyoruz. Şöyle hemen göstereyim. Artıdan anahtarımıza, anahtarımızın sıfırına. Yani benim sistemim şöyle çalışıyor. Ben aküden artıyı direkt düğmeye, yani anahtara, anahtarın sıfırına girdim. Anahtarın bir çıkışından ise klemensime girdim. Yani artı barama girdim. Ben enerjiyi şeyde dağıtıyorum. Yani şöyle söyleyeyim. Akünün artısından alıp anahtarımın sıfırına girdim. Anahtarın birinden alıp, yani bir çıkışından alıp klemensime girdim. Yani buradaki anahtarımı açtığımda tüm sisteme enerjiyi dağıtmış oluyorum. Ondan sonra buradan artıyı dağıtıp buradan da eksiği dağıtıyorum. Yani direkt artı eksileri aküden dağıtmıyorum. Klemenslerden dağıtıyorum.
Dediğim gibi şarj bağlantımızı yaptık. Akümüzü şarj edebilecek duruma geldik. Bu devreyi tamamladıktan sonra artıdan bir kablo lehimleyip akümüz burayı kapatmamıştık çünkü. Hemen buraya bir kablo daha lehim yapıp şuradaki düğmemizin sıfırına giriyoruz. Buradaki düğmemizin sıfırına giriyoruz. Şöyle. Buranın sıfırına girdik. Buradan alacağımız birden, yani düğmemizin üstünde 0 ve 1 yazıyor. Düğmenin birinden aldığımızı artı baramızın ilk girişine veya müsait bir girişine kablomuzun geçişini yapıyoruz. Şöyle. Ben aküden aldığım kablomu direkt sıfıra girdim. Birden çıkanı da ilk artı baramın girişine bağladım. Yani artı barama enerjiyi verdim. Buradan enerjiyi nasıl dağıtacağım? Geçişler yapmam gerekiyor. Yani artı baramda şöyle atlamalar var. Kısa kısa kablolar kesersiniz şöyle. Artı baradan, yani şuradan ilk girişten birbirine dağıta dağıta artı baraya komple enerjiyi vermiş olursunuz. Hemen şuraya geleyim. Artıdan direkt sıfır düğmemize girdik. Sıfır kısmına girdik. Bir kısmından alıp artı baraya enerjiyi verdik. Eksiği, aküden aldığımız eksiği direkt eksiye giriyoruz. Yani direkt eksi bağlantımızı yapıyoruz. Hemen onu da şöyle göstereyim. Aküden aldığım eksiği direkt eksi barama girdim. Müsait bir yerinden girişinden eksi barama girdim. Sonra burayı kapatabiliriz. Akünün girişlerini kapatabiliriz. Bura bittikten sonra dediğim gibi atlamalar var. Hemen şöyle göstereyim. Atlamalarımızı yapıyoruz. Yani eksi artı baramıza enerji vermek için, eksi baramıza enerji şeyini, döngüsünü tamamlamak için girişlerimizi yapıyoruz. Girişlerimizi yaptıktan sonra şurada gördüğünüz gibi hemen bir tane dediğim gibi jack'ım var. Burada da bir tane düğmem var. Altından iki tane çıkışı var. Onu nasıl tamamlıyorum? Devreyi nasıl tamamlıyorum? Akü bağlantısını yaptık. Buraya enerjiyi verdik. Buradan da enerji akünün eksisini girmiştik. Hemen buradan bir tane kablo yardımıyla. Şuradan bir tane kablo yardımıyla. Buradaki düğmemizin sıfırına giriyoruz. Bilginiz olsun. Buradaki düğmemizin sıfırına giriyoruz.
Düğmeden aldığımız, düğmeden bir çıkışından. Yani bunu niye yapıyorum? Düğmeye enerji veriyorum. Devre kesici olarak kullanıyorum. Düğmeyi bir konuma getirdiğimde jack'ıma, yani buradaki kabloyu taktığım yere, duyu ampulü taktığım yere enerjiyi vermiş olacağım. İstediğim zaman o düğme anahtarı açtığımda ampulüm yanacak. Burayı sıfır konumuna getirdiğimde kapanacak. Bir çıkışına veriyorum. Bir çıkışından jack'a enerjiyi verdim. Buradan hemen bir tane kablo çıkıyor. Jack iki çıkışlı. İki kablosu var. Buradan da aldığım eksiği direkt eksi baraya bağlıyorum. Hemen onu da göstereyim. Jack'ımdan hemen buradan bir tane artı kablo ile. Gördünüz mü? Artı kabloyu anahtara giriyorum. Artı anahtarın sıfırına. Anahtarın bir çıkışından jack'a. Jack'ın bir diğer çıkışı var. Şöyle siyahlı olan. Siyah kırmızılı olan artı. Siyah olan ise direkt eksi. Direkt onu eksi barama giriyorum. Eksi baraya girdikten sonra buradaki ampul kısmımızın enerji şeyi sistemi aktif hale geliyor. Yani buradaki artıyı açtığımızda, buradaki anahtarımızı açtığımızda buraya enerji vermiş oluyoruz. Jack'a ampulü takıyoruz. Taktıktan sonra 1'e bastığımızda, yani açma konumuna getirdiğimizde ampulümüz yanmış oluyor. Devre komple tamamlanmış oluyor. Akü gösterge panelini nasıl bağlıyorum? Eksi baram, artı baram. Size burada göstermiştim. Artı eksi baraya nasıl enerji vereceğimi. Bunu direkt artı konuma getirdiğimizde artıyı enerji vermiş, eksiye de eksi devreyi tamamlamış oluyorduk. Hemen burada aynı klemenslerimizi düşünün. Akü göstergemizin altında iki tane kablo, akü göstergesinin altında iki tane çıkış var. Biri kırmızı, biri siyahtır. Siyah olan eksi, artı olan da kırmızı olan da artıdır. Kırmızıyı artıya giriyoruz. Siyahı da eksiye girip gösterge panelimizi de aktif ediyoruz. Yani şöyle buradanki kırmızıyı direkt klemense giriyorum. Şuradaki kırmızı kablomu artıya giriyorum. Siyahı ise eksiye giriyorum. Bunun çalışabilmesi için, bunun aktif hale gelebilmesi için şuradaki açma konumuna, yani bir konumuna getirdiğimizde klemenslerimize enerjiyi verip devreyi tamamladığımızda şu çalışıyor direkt. Yani bu sistem çalışıyor. Nasıl mı? Hemen göstereyim.
Şurada bir düğme yapmıştık. Artı şu sistem yani. Şurada görebiliyor musunuz? Evet. Akümüzden bağlantı vermiştik anahtarımıza. Anahtarımızdan çıkışı artıya, direkt aküyü de eksiye bağlamıştık. O sistem bu. Açtığımızda gösterge panelimiz çalışıyor. Akümüzün ne kadar kaldığını bize gösteriyor. Ve buradaki USB'leri aktif hale getiriyor. Şu an akümüzde 13.2 watt elektrik enerji var. Düğmemizi kapattık. Bu sistemi halen geliştirme aşamasındayım. Artı daha farklı şeyler de ekleyeceğim. Bu sistemi yaptığınızda aydınlatma ve 12 volt çıkışlı şarj kısmını halletmiş oluyorsunuz. Buradan sonrası ekstra, yani ses sistemi kısmına geçiyor. MP3 ile çalmak istiyorsanız onun için de burada gördüğünüz gibi bir ses kartı almanız gerekiyor ve buradaki bir decoder'ı temin etmeniz gerekiyor. MP3 decoder bizim buradaki elektronik satan yerlerde var. İnternette de bulabilirsiniz. Ses kartını ben internetten sipariş etmiştim. Dediğim gibi ben kendi çabalarımla yapmaya çalıştım. Bu ikinci ses kartım, birincisini yaktım. Yandı elimde. Hemen şunu ses kartı düşünelim. Yani burasının ses kartı, şuradaki olayı düşünün. Bunun ses kartının hemen bir köşesinde R eksi R artı yazar. Hoparlörün bir iki çıkışını, birini R artıya birini R eksiye bağladığınızda hoparlör kısmını devresini tamamlamış oluyorsunuz. Hoparlör kısmını tamamladıktan sonra burası hoparlör kısmıydı. Bunu bağladınız. Decoder'ınız var. Decoder'ınızda 3 çıkışlı beyaz kablolu bir kısım var. Hemen şu. 3 kablolu beyaz bir kısım var. Şurada girişi var. Yani bu decoder'a verdiğiniz, yani MP3'e verdiğiniz sesi ses kartına, ses kartından ise onun o ayarını yapıp hoparlör kısmına veriyor. Yani direkt decoder'ı hoparlöre bağlayamazsınız. Çalışmaz. Ben öyle denedim, bir tane yaktım. Sonra araştırmalarıma göre bir ses kartı temin etmem gerekiyormuş. Decoder'ın hemen dediğim gibi tek girişi var. Şurada ses girişi var. Şunu alıp ses kartına takıyorsunuz. Onun bağlantısını ise 3 tane beyaz var. Ortadaki, yani kabloyu taktıktan sonra, şu 3 kabloyu taktıktan sonra ortadakini ortaya takın. Taktık. Beyaz kısmı size baksın. Yani şöyle. İçinde renkli kısmı var. Görebiliyor musunuz? Bir de beyaz kısmı var. Beyaz kısmı size baksın. Sırasıyla sağdan sola doğru. Ortadaki ortaya gelecek. Sağdaki sağdakine, soldaki soldakine. Hemen ses kartının altında şey yazar. R ve L kısmı. 3 tane küçük böyle lehim yapabileceğiniz bir kısım var. Bu devreyi de buraya lehimledikten sonra MP3'ünüzde vereceğiniz enerjiyi ses kartınız dönüştürüp hoparlör kısmına verecek. Fakat bunun için bir ses kartına bir enerji de vermeniz gerekiyor. Yani şöyle göstereyim. Ben burada dediğim gibi bunun için bir düğme kullandım. Yani anahtar kullandım. Buradaki ana enerji anahtarımı açtığımda sırasıyla hangisini kullanmak istiyorsam onlara birer anahtar kullandım. Direkt ana düğmemi açtığımda bağımsız olarak hepsi çalışmasın diye. Onu nasıl yaptım? Hemen şöyle bir kablo, enerji kablosu var. Siyah ve kırmızı. Siyah ve kırmızı. Siyahımızı direkt eksi baramıza, hemen şöyle göstereyim ben size. Buradan daha iyi anlayacaksınız. Bu ses kartımızda hoparlör kısmımızı bağladık. Ses çıkışımızı bağladık. Geldik şimdi enerji vermeye. Ses kartımıza enerji vermeye. Bunlar eksi ve artı baralarımızdı. Hemen artı baramızdan böyle bir kablo yardımıyla sıfıra giriş yapıyoruz. Sıfır, anahtarımızın sıfırına giriş yapıyoruz. Anahtarımızın birinden, anahtarımızın bir kısmından bir kablo yardımıyla dekoderımıza enerji veriyoruz. Kırmızı olan kablosuyla dekoderımıza enerji veriyoruz. Tekrar buraya bir lehim yaparak ses kartımızın üstünde VCC yazan kısmına buraya kaynağını yapıyoruz. Yani buraya lehimini yapıyoruz. Artıyı vermiş oluyoruz. Yani düğmemizi açtığımızda buraya enerji gitmiş oluyor. Ekside ise dekoderımızın bir de siyah kablosu var. Siyah kablosunu direkt alıp eksi baraya bağlıyoruz. Artıyı düğmeden çekmiştik. Eksiyi buradan çekiyoruz. Direkt eksi baraya bağlıyoruz.
VVC yazan kısmını bağladık. Decoder'ımızı bağladık. Artı devremizi tamamladık. Eksi devremizde GND yazar. Yani benim kullandığım şu ses kartından bulabilirseniz ona göre konuşuyorum. Orada GND yazar. GND'den direkt bir kablo yardımı ile direkt alıp eksi baranıza giriş yapıyorsunuz. Hemen isterseniz kısa bir baştan anlatayım. Artı baramızdan bir kablo alıyoruz. Artı kablomuzu sıfıra giriyoruz. Çıkışından ise bir nolu çıkıştan ise dekoderımızın kırmızı kablosunu buraya bağlıyoruz. Bir nolu çıkıştan bir kablo yardımı ile ise ses kartımızın üstünde VCC diye bir yer var. Oraya artı girişimizi yapıyoruz, lehimliyoruz. GND kısmını ise direkt bir kablo yardımıyla alıp eksi klemensimize bağlantıyı sağlıyoruz. Bu bağlantıyı sağladıktan sonra devremiz tamamlanmış oluyor. Ana anahtarımızı açtıktan sonra tüm sisteme enerji gelmiş oluyor. Buradaki sıfır butonunu bir bu kısma getirdiğimizde ses kartımız devreye girip decoder'ımız devreye giriyor. Buradaki enerji yani buradaki ses sistemi devreye girmiş oluyor. Açacağınız müzik veya çalacağınız neyse ister Bluetooth yardımıyla, ister AUX yardımıyla, ister hafıza kartı, isterseniz de Bluetooth'la. Benimkinde 4 tane fonksiyon var. AUX, Bluetooth, hafıza kartı ve flash bellek, özür diliyorum. Flash bellek takıp buradan istediğiniz şeyi açıp dinletebilirsiniz. Ve sesi oldukça gürdür. Takıldığınız bir yer olursa yorumlardan veya mesaj atarak da ulaşabilirsiniz. Her türlü yardımcı olmak isterim. Dediğim gibi ben 16 inç bir takım çantasından yaptım bunu. Dileyen daha küçüğünü hemen şöyle göstereyim. Şöyle bir 13 inçten de yapabilir. Ben tek akü kullanıyorum. Daha geliştirme aşamasındayım. Çift akü veya akü kapasitesini arttırabilirim. Daha farklı şeyler üzerinde de çalışıyorum. Bunu nasıl şarj edeceğim? Dağdayım, bitti. Nasıl şarj edeceğim? Aracınız var ise hemen şöyle göstereyim.
Şöyle bir invertörüm var. 300 watt bir invertörüm var. Araca bağlayıp aracın aküsüne ister bunun yardımıyla, artı eksi yardımıyla veya çakmak girişinden bunu şarj edebilirim. Veya şöyle bir sistem üzerinde de çalışıyorum. Bir güneş paneli, solar şarj aleti bağlayıp da güneş yardımıyla da bunu şarj etmeyi düşünüyorum. Onun üzerinde çalışmalara devam ediyorum. Bununla alakalı videolarım gelmeye devam edecek. Üzerindeki yaptığım değişik çalışmalar oldukça videolarını atacağım. Takipte kalmayı unutmayın lütfen.